Ya latifen lem tezel ultuf bina fîmâ nezel inneke latifun lem tezel bil lütfi kad avvetena ya Rabbi amin havfena.
Bir nimet ortaya konduğu takdirde sormamak lazım. Bu eti nereden aldınız? Bu peyniri kimden getirdiniz? Bu piskot neredendir? Şeriatta kaide külliye vardır, kat'i olan bir hüküm vardır ki eşyada asıl olan taharettir, temizliktir ilk şey akla gelecek. Ancak dediğimiz gibi renginden, kokusundan, tadından necaset olduğu bilinirse o zaman terk olur. Yoksa soramazsın. Bu ekmeği hangi mayayla yaptı? Bu peyniri hangi mayayla tutturdu? Bu et nasıl kesildi? Şu ya nereden geldi? Bunu sormak yasaktır. Asıl olan taharettir. Ve yine her nimet, halal olan her şeyde şifa vardır. Halal olan bir şeyde bir kimse bir itham yaparsa Cenab-ı Allah'ın hükmüne dokunuyor. Allah Celle ve Ala hayvanın neresini haram etti? Yenmesini. Yağları ayrılsın, kızıl eti yensin diye mi halal kıldı? Yoksa bütünüyle mi halaldır? Kızıl ette bir fayda vardır, bir de zarar olan tarafı var. Beyaz yağda bir zarar olan tarafı vardır, bir fayda olan tarafı var. İkisini birleştirdiğimiz vakitte bunun zararını gideriyor, bundaki zarar geliyor. Onun için Cenab-ı Allah bilirdi istese kıpkızıl et yaratırdı, kızıl et yerdiniz. Çok yanlıştır. Çok yanlış bir itikat var şimdi milleti. Dokunuyor diyor. Halal olan şey dokunmaz. O nimet der ki, Ya Rabbi bu kul beni itham ediyor. Sen beni halal kıldığın halde, yenmemi halal ettiğin halde bu kul beni harama çıkarıyor. Bana ithamda bulunuyor, dokunuyorum diyerekten. Ya Rabbi izin ver dokunayım. Onun için dokunuyor. Kim yerken bu bana dokunur diyerekten yerse dokunacaktır. Lakin Allah'ın nimetidir. Bismillahirrahmanirrahim. Kifayetini yedi mi hiç korkma. Ondan sonra bizde eskiden yağlı eti çok defa sebzeyle beraber takdim ederlerdi. Binaenaleyh ondaki hikmet sebze, subhanallah, o yağı sebze yağına tebdil ediyor. Hayvanın iç yağları olsun, kuyruk yağları olsun, sebzeyle pişirildiği takdirde Cenab-ı Allah'ın hikmeti bu sebze kuyruk yağını, kuyruktaki yağı veyahut iç yağını sebze yağına tebdil ediyor. Aynı bu yağ gibi geliyor o zaman. Eskiler böyle dokunur demezdi.
Ya ıspanakla pişirirdi, yahut patatesle pişirirdi, pazıyla pişirirdi, pırasayla pişirirdi, karnabaharla pişirir, patlıcanla pişirir, kabakla pişirir, biberle pişirir. Hasılı ne kadar sebze varsa yağlı eti onda pişirdiğinde o yağ sebze yağına dönüyordu. Sebzedeki hassayla beraber olup sanki ayçiçek yağıyla veya zeytinyağıyla pişmiş gibi oluyordu. Bir de yine o yağı, hayvan yağını bu sebze yağıyla kızartsalar yahut yemeğin altında hayvanın iç yağını veya kuyruk yağını bu nebati yağla kızartsalar, eritseler hiçbir şey olmaz. Bu bilhassa margarin denilen belalı yağın satışı için uydurulmuş hiledir. Yahudi tuzağıdır. Kaç milyar trilyarlar bu doktorlara, bu Yahudiler para veriyor ki margarini söylesinler ve et yağını yedirtmesinler.
Evet efendim. Evet. Ve gazetede de bunu aynen beyan ettiler.
Ben gazete okumam ama benim kalbim okur. Onlar ağzını açmadan küçük dilini görüyorum ben Yahudinin. Niye? Besmele-i Şerife'yi çek ve eski mutfağımızı biz gözetsek ne hastalık var, ne dokunanı var, ne zararı var. O şeyleri sen böyle topla, yağ yap, bu vakıf kuruluşlarına gönder, talebelere yemek yaparken yemeğin altında ondan koysunlar.
Öyle yapıyorum.
Onu tabii sızdırıp da doldurmak lazım. Yemeğin altında hem onun kuvveti, ot yağının kuvveti gibi değil ki. Bu nebati yağ donmaz ki. Margarin dondurulmuş, içerisine kimyevi madde koyuyorlar ki donsun diye. O maddedir ki bütün damarları tıkıyor, kolesterol belası çıktı. Eskiden yoktu, yeni çıktı bu. Kolesterol ondan ileri gelir. Lakin ağzını açıp da bu hekimlerin bu böyledir dediği yok. Çünkü susturulmuştur. Al sus, methet. Margarin yenmez. Margarin içerisine bir ben eksiğim içerisinde bir sen eksiksin. Her şeyi koyuyor. Neuzubillah. Bu böyledir. Bana dönerciler var orada ahbaplardan. Döner yağını bana gönderirler. Dönerin yağı var ya, onu tenekelere doldururlar.
Evet.
Ara sıra benim dergahı hatırlarlar da gönderirler. Ben kabul ederim onu. Ondan sonra bizim hacı hanım da öteki yağla beraber ikisini karıştırıp sebze yemeği yapar. Bütün Avrupalılar yer. Ne hasta olurlar ne hiç.